Olumlu cevap verdi ve kendiliğinden teslim oldu. Öncelikle korkacak hiçbir şey yok. Sağ salim biz seni ailene, yuvana kavuşturmaya niyetliyiz. Senin de yardımınla diğer arkadaşları da eğer ikna edebilir, onlara da seslenelim şimdi birlikte. Sen Kürtçe onlara teslim olmaları konusunda çağrı yap. Hiçbir şey olmayacağına emin olsunlar. Onlar da sağ salim eğer teslim olurlarsa hep beraber buradan öncelikle sizi doktora götürürüz, bir sağlık muayenelerinizi yaptırırız. Sonra da ailelerinizle görüştürürüz. Merak edilecek hiçbir şey yok. Şimdi
Were derê Dilan. Were wane tiştekî ji wan nake. Tiştekî ji me nekirin werin derê.
Hoşgeldin. İkna oldun, arkadaşın çağırdı. Hiçbir şey olmayacağından emin ol. Sizleri sağ salim götüreceğiz. Ailelerinize inşallah kavuşacaksınız. Annen baban sağ mı?
Bilmiyorum.
Kaç yıldır görüşmüyorsunuz ailenizle?
5 yıl.
5 yıldır görüşmüyorsun ailenle. Sen ayrıldığında annen baban sağ mıydı?
O zaman Sağdılar.
Kardeşler? Sağdılar. Biz aynı ülkenin, aynı toprakların çocukları değil miyiz? Niye birbirimize düşmanlık edeceğiz? Ben şimdi bakıyorum, kendi memleketimin bir evladını görüyorum. Korkulacak hiçbir şey yok. Endişe edecek hiçbir şey yok. Size sürekli söylenen işte asker ele geçirirse öldürür, ne bileyim ne yapar, öyle bir şey yok. Sana hiçbir şey olmadan seni ailene kavuşturmaktan başka hiçbir niyetimiz yok. Diğer arkadaşlarımızı da senin gibi sağ salim alıp buradan gitmek istiyoruz. Bu işten sizi kurtarmak istiyoruz. Başka hiçbir niyetimiz yok. Kendini tanıt. Ben şuyum diye söyle adamlara. Kardeşim bak ben buyum.
Tamam.
Gelirseniz hiç sorun yok. Gelin teslim olun. Kendini, senin kim olduğunu bilsin adamlar önce. Güçlü bir şekilde bağır. Kendini tanıt önce.
Az denk tamam ha.
Yapacak bir şey yok. Beni dinle. Adın ne? Korkma. Bana bak. İş her şey bitti. Yani sağlıkla evine gideceksin, tamam mı oğlum? Beni dinle. Bana bak. Gözün bende olsun. Hiç korkacak bir şey yok. Biz herkesin sağa gitmesini istiyoruz buradan. Bağırdık da size. Niye gelmiyorsunuz? Gelseniz sağ salim götüreceğiz sizi. Şuraya in. Onlara seslen. Ne onlara ne sana hiçbir şey olmayacak. Alacağız sizi ve götüreceğiz. Bitti. Anladın mı? Bak oğlum. Sana bir zarar gelmeyecek. Ben seni helikopterle şimdi hastaneye göndereceğim. Tamam mı yavrum? Sen nerelisin? Sen de mi Cizrelisin yoksa? Siirt. Beni dinle.
Bilmiyorum ben.
Bizi sen şimdi bana bakarken ne diye bakıyorsun? Düşman diye mi bakıyorsun? Biz seninle aynı toprakların çocuğuyuz lan. 5 yıldır. Biz seninle aynı insanız lan. Ama seni ailene sağ salim götürürsem çok mutlu olurum. Düşüncedeyiz. Hiçbiriniz korkmayın. Biz size defaatle bağırdık. Gelin teslim olun diye. Teslim olsaydınız bu bile yaralanmayacak. Bak yaralandı, üzüldük şimdi. Ama onu da götüreceğiz hastaneye, merak etme.
Arazinin sarp yapısı nedeniyle birlikler ve malzemeler bölgeden helikopterlerle nakledilmiştir. Bölgede etkisiz hale getirilen teröristlerden 8'i helikopterlerle Şırnak Asker Hastanesi'ne ve mütakiben Malatya Adli Tıp Kurumu'na nakledilmiştir. Operasyon 23 Aralık 2011 günü başarıyla sona ermiştir. 5 Aralık'tan 23 Aralık tarihine kadar bölgede icra edilen bir seri operasyonlarda 5'i sağ olmak üzere toplam 32 terörist etkisiz hale getirilmiş, icra edilen operasyon neticesinde ikisi roket atar olmak üzere 22 adet uzun namlulu silah ve bu silahlara ait çok miktarda mühimmat ile patlayıcı maddenin yanı sıra gıda ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Bu operasyonda bir uzman erbaşımız maalesef şehit olmuş ve 2 astsubayımız yaralanmıştır.